Evet arkadaşlar, bir e, bayram tıraşının videosunda beraberiz. E, hepinizin bayramını kutlarım arkadaşlar. Sevdiklerinizle huzurlu bir bayram e, diliyorum arkadaşlar. E, hep beraber ailecek huzurlu bayramlar geçirin arkadaşlar. Evet, bugün e, e, bayram tıraş olacağım arkadaşlar. E, çok öyle bir e, şey seçmedim. Şöyle bir Vars'ın e, hassas ciltler için bir tıraş kremini seçtim arkadaşlar. Onu kullanacağım ilk defa. Bakalım e, nasıl bir e, tıraş verecek bize. E, fırça olarak Semok'u kullanacağım yine. bin üç yüz beş. Tıraş aleti olarak tabii ki e, Mühle R seksen dokuzumu. Jilet olarak da tabii ki Treet Platinum'u kullanacağım arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Sizi de fazla sıkmayayım diye. Hem bayram, dediğim gibi hepinizin bayramı e, kutlu olsun. Huzurlu geçirin inşallah. Şu an sıcak suyu akmasını bekliyorum. Bu aralar gerçekten fazla sürüyor. Nedense ben de anlamadım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet. Bugün e, dediğim gibi böyle fazla bir e, ekipman, özel ekipman seçmedim arkadaşlar. Önce e, duştan çıktım arkadaşlar. Şimdi Dawn of Glory'nin pre-shave'ini süreceğim. Kokusuz bir pre-shave, gel bir pre-shave arkadaşlar. E, dünkü canlı bağlantı gerçekten çok iyiydi. Çok hoşuma gitti. E, sohbet güzeldi. Sardı gerçekten. E, böyle artık e, canlı yayınlar mutlaka olacak arkadaşlar. Böyle aramızda sohbet çok iyidir. Evet. Bunu ilk defa kullanacağım arkadaşlar. Vars'ın e, hassas ciltler için üretilmiş bir tıraş kremi. Bu Polonya markası arkadaşlar. Şöyle diyebilirim ki e, Polonya'nın arkosu yani bu marka.
Evet, şöyle birkaç miktar aldık. Ups. Düştü. Şöyle arkadaşlar. Şimdi Semok fırçamı alıyorum. Başlıyorum köpürtmeye. Kokusu güzel. Fresh bir kokusu var. Yani taze bir kokusu var. Köpüğü de bayağı güzel oldu. Fazla yormadı. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Güzel bir köpük oluştu. Bundan birkaç sene öncesinde arkadaşlar bayramları izne denk geliyordu. Yaz tatil iznine denk geliyordu. O zaman Türkiye'de oluyordum. Böyle üç dört defa denk geldim. Güzel vakitlerdi gerçekten Türkiye'de. Burada bayramlar öyle Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar. Biraz daha böyle ne bileyim daha değişik. Çok güzel köpük oluştu arkadaşlar, görüyorsunuz. Gerçekten bayağı şu an hoşuma gitti. Yüzdeki hissiyatı da güzel. Gerçekten inanılmaz bir köpük oluşturdu. Evet. Şimdi yine benim Mühle R seksen dokuzu alıyorum. Şöyle elimle bayağı bir köpük oluştu gerçekten. Hafif de bir e, nasıl derler, böyle bir serinlik oldu yüzümde. Şöyle arkadaşlar Treat Platinum kullanacağız.
Şöyle alıyoruz. Yerleştiriyoruz. Gerçekten ilk böyle klasik tıraşa başlayanlar için bu Mühle R seksen dokuzu mutlaka öneririm. Çok hem temiz bir e, tıraş veriyor. Konforlu bir tıraş veriyor. Bir de e, alet e, Almanya'da üretiliyor. E, ve işçiliği gerçekten e, mükemmel bir işçiliği var. Evet, birinci perdeye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sesim hafif şey geliyorsa kusura bakmayın. Hafif e, şifayı kaptım gibi. Şu an inanın gerçekten çok konforlu bir tıraş oluyor. Evet arkadaşlar, krem gerçekten, tıraş kremi gerçekten e, çok iyi çıktı. Bundan artık birkaç tane daha söyleyebilirim. Bu deneme için söyledim. Geldi. Bu fiyatı da e, arkadaşlar e, Polonya'dan geliyor. E, bir euro altmış yetmiş sent, hani bir altmış falan olması lazım. Arkadaşlar bilmiyorum ses geliyor mu? Komşu şu an öksürüyor. E, tıraş kremleri, tıraş sabunları arkadaşlar. Tıraşınıza e, çok etki yapıyor. Gerçekten e, sabun ya da tıraş kreminin e, köpüğü gerçekten süper. Yüzde bir kayganlık var arkadaşlar. Ee, sonuçta bir hassas ciltler için üretilmiş bir tıraş kremi. Ben çok beğendim. Ee, şurada aloe vera'yı okuyabiliyorum. Aloe veralı. Ee, gerisi Polonca. Neyse arkadaşlar, yüzümü bir yıkıyorum.
Güzel bir kayganlık var şu an yüzde. Gerçekten. Ve kokusu da gerçekten çok güzel. Ee, şu an düşünüyorum yani aftershave'i var mıydı diye. Vardı herhalde. Bunu bir dahakine onu da söylerim. Bakın arkadaşlar, gerçekten mükemmel. Evet, şimdi ikinci perdeye geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sesler geliyorsa kusura bakmayın. Yukarıda bir komşu var. Ee, herhalde Alman, bilmiyorum da yabancı ama. Gerçekten e, tıraş kremi çok mükemmel. Çok keyifli bir tıraş oldu.
Çok konforlu bir tıraştı arkadaşlar. İnanılmaz. Bu kadarını beklemedim. Şöyle göstereyim yine size. Ee, gerçekten inanılmaz. Bayağı iyi çıktı. Gerçekten. Kayganlığı halen yüzümde mevcut. Çok iyi bir tıraş oldu arkadaşlar. Şu an yüzümü kontrol ediyorum. Evet. Birinci sınıf bir e, tıraş arkadaşlar. Evet, şu an yüzümü yine yıkayacağım soğuk suyla arkadaşlar. Sonra e, şapomu kullanacağım bugün. Bir test yapalım. Gerçekten inanılmaz bir tıraştı. Böyle tıraş kremleri çok iyi çıktığı zaman ben çok seviniyorum. Gerçekten e, tıraşın daha konforlu olmasını sağlıyorlar. Evet arkadaşlar, gerçekten e, adı üstünde sensitif diye geçiyor. Yani hassas ciltler için. Arkadaşlar bu arada e, bayağı e, birkaç ay öncesinde bayağı bir kilo aldım. İlaçlardan dolayı. E, şimdi yine vücudumdan hissediyorum. E, ilaçları bıraktım. Yine kilo düşmeye başladı. E, normalde ben zaten ileri zaman sonra da görürsünüz. Böyle yetmiş beş arası kilosunda oluyor. Ama dediğim gibi sonra böyle bir rahatsızlık oluştu. E, ilaç yemeye başladım. Ve neredeyse doksanın üzerine çıktım. O da yemekten ya da şeyden değil, e, ilaçlardan dolayı oldu. Ama şimdi yine yavaş yavaş e, vermeye başladım. E, vücudumdan da hissediyorum. Ya da giydiklerimden e, öyle daha fazla eskisi gibi e, sıkmıyor.
Bayağı bir rahatsız etmişti beni kilo. Çünkü bir hani vücudum böyle o kadar kilolu kilolu olmamı yani tanımadığı için, bilmediği için bir afaladı herhalde. Evet arkadaşlar, yine fırçamı, kabımı yıkıyorum. Bu Yaki kabı gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ee, AliExpress'ten e, söyleyebilirsiniz. Ben bunu buradan e, Berlin'den bir siteden aldım. E, bir arkadaş e, satış yapıyor. Benim için daha iyi, daha kaç hafta bekleyeceğime, Çin'den geleceğine zaten e, taraftarı değilim öyle uzak yerlerden e, sipariş etmeyi. Ama iyi ki böyle e, bir site oluştu ki söyleyebildim. Şimdi de tıraş makinemden Treet Platinum'u jiletini çıkarıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bunu şimdi güzel yine yıkıyorum. Şöyle yıkadım. Havluya biraz bastırıyorum, kuruluyorum. Böyle kuruladıktan sonra da kağıdına yine geri alıyorum. Şöyle kağıdına geri aldım. Şöyle koyuyorum. Şöyle arkadaşlar. Burada özel bir yerim var. Oraya yerleştirdim. Şimdi yüzümü yine yıkayacağım arkadaşlar. Evet. Burada özel havlum burada benim. Gerçekten e, kremi çok beğendim. Ve iki üç tane daha söyleyeceğim. E, aftershave varsa aftershave'ini de söyleyeceğim. Hem kokusu güzel hem e, yüzde çok güzel bir ferahlık. E, cilde de güzel bir nemlendirici oldu. Onun için birkaç tane daha söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, e, gelelim yine tıraşın en güzel tarafına. O da tabii ki aftershave arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu Tabak Men siyah arkadaşlar. Bu benim e, daha yirmi yaş, yirmili yaşlarda kullandığım parfümünü kullanıyorum. Eau de tuvaletini e, çok kullanıyordum. Bunun kokusu arkadaşlar inanılmaz bir bir kokusu var. Hani size anlatamam. Gerçekten anlatamam. Çok başarılı bir e, koku. E, burada da çok beğenilen, hem yaşlısı hem genci kullanabilir. Öyle bir koku. Mesela tabakın e, klasik tabakın kokusunu mesela gençler fazla sevmez. Daha çok böyle klasik tıraş severler e, kullanır. Ama bunu e, her yaşta e, insanlar kullanabilir. Aftershave'i var. E, şu an elimdeki Eau de tuvaleti var. Duş jeli var. Deodorantı var. Yani e, bayağı bir şeyi var. Sadece olmayan bir şey var. O da e, tıraş kremi ya da tıraş sabunu e, yok. E, onu da bence yapmadıklarının nedeni e, klasik tabaka şey çıkarmamak istiyorlar kendi <laughs> markalarınca. E, bilmiyorum çünkü kokusu gerçekten inanılmaz bir kokusu var. E, böyle e, Almanya'da ya da akrabalarınız filan e, Almanya işte Türkiye geldiği vakit nazınız geçiyorsa e, denemeniz için gerçekten öneririm. Öyle e, fazla bir e, fiyat e, şeyi de yok. Hani onlara da sipariş verebilirsiniz. E, fiyat olarak arkadaşlar dokuz euro ile on euro arası değişiyor. Ama kokusu mükemmel. Hani onu söyleyebilirim. Pişman olmazsınız. Ee, krem kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bu Tabakmen'in alkol oranı yüksek. Onun için e, tıraş kremi kullanacağım. Şu an bakıyorum hangisini kullanayım diye. E, şöyle L'Oreal kullanacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. L'Oreal Men Expert e, Vitalift diye. Şöyle aldım. Güzel bir kokusu var. Tabak Men'le iyi yakışıyor.
Gerçekten çok konforlu bir tıraş oldu arkadaşlar. Tıraş kremi mükemmel, onu söyleyebilirim. Zaten tıraş e, olduğum vakit zaten aletle nasıl e, hareket ettiğimi e, görüyorsunuz. E, kayganlığı da görüyorsunuz, nasıl bir şekilde gittiğini oradan zaten anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir tıraş videosunun, e, bayram tıraş videosunun. E, yine hepinizin bayramını kutlarım arkadaşlar. E, huzurlu bir bayramlar diliyorum ailenizle beraber. E, lütfen e, kurban kesiyorsanız dikkat edin. Burada e, dün videoda canlı da söylediydim. E, burada televizyonda izliyoruz. E, çok kaza oluşuyor. Onun için dikkat edin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. E, artık e, videoyu çekmem e, bayram nedeniyle belki çekebilirim, bilmiyorum. Bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bayramınızı yine kutluyorum. E, nice bayramlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar.